Yukarı bir yere koyarım. Böyle bugün dedim değişiklik olsun, biraz havam değişsin. Hem de birkaç e, takipçi soruyor işte evde deneme, kıyafet deneme yapacak mısın, kombin yapacak mısın? Yani bu kombin değil ama işte hani eğlence olsun, vakit geçirelim diye elbiseleri deneyeceğim. Bakalım hangini beğeneceksiniz. Şimdi, evet şimdi hazırsanız kıyafetleri denemeye başlayalım. Ee, hangi kıyafetten başlayacağım? Ee, nereden başlayacağım? Kırmızıyla başlayacağım. Turuncu kıyafetim olsaydı direkt turuncu giyerdim. Ee, bu aralar bence turuncu çok moda. Hatta turuncu ihtiyacımız var. Bir ninem kıyafeti var burada. <laughs> Böyle uzun, böyle <laughs> e, ama böyle kırmızı olduğu için bunu getirdim. Böyle birazcık heyecan katsın diye. Bir tane daha kırmızı vardı ama onu bir önceki videoda denemiştim. O yüzden şimdi bunu deneyeceğim. Altına da iki tane ayakkabı getirdim. Her hepsini kullanabilmek için hem açık renk hem de siyah renk. Bir tane krem renk bir ayakkabı. Hemen bunları deneyip geleceğim. Ama siz burada tabii ki şu anda yalnız kalacaksınız. Ninem kıyafetini giydim. <laughs> Kırmızı böyle birazcık enerji versin diye giydim. Modelini aslına bakarsanız ben çok beğenmiyorum. Bir kere ya da iki kere giymişimdir. Ama dediğim gibi enerji versin diye giydim. Ee, böyle. Ama böyle çok resmi olmanız gereken yerlerde belki giyebilirsiniz yani. Bu boyda bir elbise benim çok tercihim olmuyor genelde. Çünkü diz altı ya da biraz daha kısa. Bu e, nasıl aldıysam bunu almışım yani. <laughs> Dizlerde almışım. Normalde ya biraz daha kısa seviyorum ya da diz altı seviyorum. İlk giydiğim kıyafet bu oldu. E, her ne kadar e, çok fazla beni yansıtmasa da kırmızı enerji verdiği için bunu denedim. İlk bu oldu. Şimdi sırada hangisi var? Şunu giyeceğim. Bu da e, ben bunu kız istememde giymiştim. Böyle hanım hanımcık <laughs> olmak için. Ee, yani güzel bir kere giydim gerçi. Bir tek kız istememde giydim. Ha bir de bir e, röportajda giymiştim. Bu sene puantiyeler çok fazla. Ee, bu birazcık daha eski puantiyelerden ama daha büyük puantiyeler var bu sene de. Daha böyle büyük büyük. Ama ben de onu ifade edebilmek için bunu da aracı kullanırım diye düşündüm ve bunu da giyeceğim şimdi. Evet, bakalım bu nasıl olacak. <laughs> Kafalar iyice gitti. <laughs> İkinci kıyafetimiz de bu, böyle uzun diz altı. Hem de ince gösteriyor böyle. Hem hanım hanımcık, benim o zaman çok hoşuma gitmişti. İkinci olarak denemiş olduğum elbise bu. Bu sene puantiyeler çok fazla var. Ama bu biraz daha küçük puantiyeler ve daha büyük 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 e, puantiyeler var bu sene. Tabii artık çok fazla <laughs> kıyafete ilgimiz yok yani. E, bol bol ekmek yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Ama e, yine yavaş yavaş böyle sanki yaza doğru inşallah biraz daha elbiselere de dikkatimizi çekecektir diye düşünüyorum. E, bundan sonraki elbise de nasıl olsun, hangisini giyeyim?
Ee, şunu deneyeceğim. Turuncu. Bunu da yazın giyiyordum ben. Aa, kemeri var mı? Ha, kemeri yok zannettim. Yazın giyiyordum. Valla turuncu aslında şu anda elbise alacak olsam gerçekten bol bol turuncu renkler alırım. Dın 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 dın. Değişik bir müzik çıktı. Üçüncü kıyafet de bu turunculu. Aslına bakarsanız e, biraz önce açık renk ayakkabı giymiştim. Bununla onu giysem daha güzel olurdu. Ama şu anda bunların bileklerini açmak çok zor. E, o yüzden daha fazla bekletmeyeyim canlı yayın dedim ve bunları bıraktım böyle. E, bu yaz bence bol bol turuncuları göreceğiz ve canlı renkleri göreceğiz gibime geliyor. Yani görmeyeceksek de ben yine de tercihimi turuncudan yana yapacağım. Çünkü çok seviyorum. Hatta çiçeğim bile turuncu şu anda. <laughs> Ama yeni aldığım bir şey yok bu aralar. Ama yeni alırsam dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi turuncu renk alacağım yine. Ee, bunu genelde yazın giyiyordum. Tabii ince şu anda mevsimlik değil ama üzerine belki bir mont, e, mont diyorum, ceketle ya da trench coatla falan ya da hırkayla giyebilirsiniz. Altına bot olabilir. Ee, öyle. Sıra geldi hangi elbiseye? Bunu da böyle arkadaşımın şeyinde giymiştim. Ee, nişanında mı giymiştim? Evet, nişanında giymiştim. Çok çok yakın bir arkadaşımın nişanında giymiştim. Böyle sevimli gözükmek istemiştim. Bilmiyorum bakalım sevimli gözüktü mü? Hemen deniyorum bunu da o zaman. Geldi dördüncü kıyafete sıra. Bunu balolar için e, kıza tavsiye edebilirim. Gerçi kısa biraz, yani daha uzun böyle daha asil durabilir belki ama balo olur mu bu sene bilmiyorum tabii. Böyle kalabalık ortamda ne kadar girebiliriz bilmiyorum. Böyle şirin bir elbise olarak almıştım. Böyle. Güzel çiçekli. Bu renkleri seviyorum. Beni açıyor diye düşünüyorum. Güzel bir renk. Birkaç tane daha elbisem var bu renklerde. Hoşuma gidiyor bu renk. Dördüncü kıyafetimiz de bu oldu. Altına açık renk ayakkabıyı tercih ettim bu sefer. Ee, yaz aylarında bu renkleri tercih edebilirsiniz. Ben bunu hatta iki sene falan olmuştu. Ama bence bunu hala giyebilirim. İşte öyle modası geçmiş gibi değil. Gayet sevimli bir elbise bence. Sizce nasıl? Demeden önce deneyeceğim üç tane daha elbise var. Ee, toplam yedi elbise denemiş olacağım. Bu kadar. <laughs> Aa, elbise almadan gelmişim. Evet, şimdi bir tane dümdüz siyah elbise deneyeceğim. Aa, bunu deneyeyim, bunu. Siyahı denemeden önce. Çünkü ayağımdaki ayakkabılar daha uyumlu olur. E, ondan sonra siyah ve yeşil denerim. Evet, giyip geliyorum.
Evet, beşinci kıyafetimiz de açık renk oldu. Ee, bu kemer olmaz gerçi ama ben sadece görmeniz açısından söyleyeceğim. Bu şekilde açık renk olan elbiselerde, e, hatta gelinliğin bile üzerine böyle takabilirsiniz. Hoşuma gitmişti. Ben de o yüzden şimdi size göstereceğim. Bu kemer olmayabilir şu anda. Ama ben e, görmeniz açısından göstereceğim. Yine de şöyle. Hı. Bence güzel duruyor böyle siyahla. Güzel yani, böyle yapabilirsiniz. Aa, kemer oldu sanki ya. Aşkım nasıl oldu kemer, sen görüyorsun oradan.
Olmuş.
Aa tamam, aşkım olmuş dediyse olmuştur. Evet. Krem rengi ayak, ayakkabı diyorum, elbise de bu şekilde oldu. Sevimli bir poz vereyim. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz bu arada koronalı günlerde? Herkes evde biliyorum yani, evde de kalın zaten, çıkmayın. Biz haftada bir sadece çıkıyoruz. Haftada bir gün. O da market alışverişi için oluyor. Onun dışında çıkmıyoruz. Evde de ekmeği yapınca dışarıya çıkmak zorunda kalmıyorsunuz. Ee, bu arada ekmek yapmayı bilmiyordum. Korona zamanında öğrendim. Çok da kolaymış. Galiba bundan sonra gerçekten evde yapacağım tamamen ekmeği. Hatta biraz önce mayaladım. Duruyor şu anda, hamur kabarmaya başladı. Bu elbiseleri giydikten sonra gidip ekmeğimi yapacağım. <laughs> Evet, beşinci elbisemiz bu oldu. Sırada yeşil var. Yeşili giyeyim. En sonunda siyah olan elbise var. Günlük giydiğim o da. Onu giyip kapatırım artık. Az kaldı. Elbise sanırım. Bu renk normalde çok sevdiğim bir renk değil benim açıkçası. Ee, ama yani benim sanırım tonlarıma yakın bir ton mu bilmiyorum. Bu renk, haki rengi ve bu şekilde yeşiller beni nedense açıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. <laughs> Sevdiğim bir renk değil gerçekten. Hiç sevdiğim bir renk değil. Ama açtığını düşünüyorum. Hatta bunun gibi birkaç renk daha var böyle. Ee, biraz saçlarımda çok, çok hafif sarılar var. Belki ondan olabilir. Bilmiyorum. Bir de böyle e, elbise denemek istedim. Altına da bu ayakkabılar bence çok güzel oldu bu renkle. Elbise kalmadı burada yalnız. Ha, şu siyahı deneyeceğim, buna denemeyeceğim zaten. Kombin yapmaya vakit kalmadı. Kombini bir dahaki videoya artık.
Fatoş diyor ki o da çok güzel olmuş diyor.
Odada bir şey kalmadı çünkü şu anda. Biz odayı boşalttık da komple. Böyle elbise deneyebilmek için. E nasıl olsa evdeyiz, vaktimiz de var dedik. Hem odayı komple koltuklar attık böyle. Çünkü birkaç takipçimiz şey dedi. E, çok dedi dar dedi. Daha böyle boydan alınsınız sizi falan dedi. Yani işte bakalım. Çektik bakalım, inşallah beğenirler. <laughs> Ay kafalar tamamen gitti. Ay azıcık aklım vardı, o da gitti. Ay.
Koronadan beyin beyni akmıyor.
Ama bir şey söyleyeyim, çok eğleniyorum ya. Çok eğlenceli vakit geçmiyor şu an. <laughs> Bu arada tabii ki her gün böyle enerjik değilim. Yani gerçekten koltuğa yapışıp asla kalkmak istediğim, istemediğim günler var. Bugün böyle birazcık enerjimi toplayınca hadi dedim Nesrin video çekelim. Hem böyle gittim hemen saçlarımı düzleştirdim falan işte. Hani birazcık böyle enerji verdi bana. Kesinlikle her gün böyle değilim.
Fatoş diyor ki elbise diyor çok yakışmış, efsanesin.
Kim?
Fatoş.
Ay teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ay övgüyü çok severim. Hiç, hiç hayır demem, öv beni. <laughs> Hiç hani bazıları şey der ya, hani yalan övgüyü sevmem falan. Hayır. Hiç sıkıntı yok. Övebilirsin. <laughs> Hiç problem değil. Hiç rahatsız olmam. Yalan da olsa öv beni. <laughs> Öyle yani. Yükselenim aslan galiba ondan. Zaten böyle saçlarımı falan savuruyorum ya böyle. <laughs> Saç sevgisi de oradan geliyor sanırım. Baksanıza hep ellerim saçlarımda.
Babalarımızın olmuş olduğu çiçek aşıları var ya.
Ben sana gidip değişeyim. Bu görmüş olduğunuz tulum gibi olan elbiseyi large beden özellikle aldım. Ee, ve nereden almıştım ya? Elsiva'dan aldım. Çok da uygun fiyata almıştım. Böyle bilerek böyle salaş bir şey olsun. Du öyle istemiştim yani. Neden? Çünkü ben en çok yaptığım şey bu. Hemen kemeri takıp onu biraz daha şık hale getireceğim. Ve bu tarz kırışmayan, e, hemen tek kıyafetle güzel gözüken elbiselere bayılıyorum. Tabi bunun altında bu ayakkabıları giymem ben normalde. Spor bir şey giyerim. Bence kemeri de takınca, bir de birkaç aksesuar taktığımda böyle büyük halka küpelerim. Ay evet, <laughs> gülme aşkım ya. Böyle saçma oldum, her şey gözüküyor şu an. <laughs> Evet, ev, bu benim her zaman böyle pıt diye, hatta belki başka videolarda da görebilirsiniz. Hemen üzerime geçirdiğim, e, acil durumlarda giydiğim bir elbise.
Çuval.
Ne?
<laughs> Üzerime geçirdiğim çuval.
Çuval, ha. Üzerime giydiğim, geçirdiğim çuval. Ay vallahi çuval bile giysem yakışıyor işte demek ki.
<laughs> Şurada bir tane un çuvalı vardı, getireyim mi?
<laughs> O çuvala nasıl gireceğim aşkım şu kadarcık.
Değil mi?
Stokçu muyuz biz Allah aşkına? Bir kere un almışım. <laughs> Yok ya, un yok hiçbir yerde. Ya daha doğrusu un var da maya yok.
Bana bayıldın mı? Eren ya yok. Öyle şeyler söyleme. <laughs>
<laughs> Ailecek bayılıyoruz. <laughs>
Bayılmalar falan bana yanlış. <laughs> Bana ters.
Sevdiriyor kendini canım.
Biz Anadolu çocuğuyuz.
<laughs> İşte maya almaya gittim. Yok, ben yedi sekiz market falan gezdim. Mayayı zar zor buldum.
Eyvallah. Eyvallah Eren, karşılıklı duygular.
Erhan Bey siz neredesiniz, nerelisiniz?
Turizmciyim işte.
Aa.
Turizmci. Ama düzelecek.
İnşallah.
Turizm düzelecek.
Ee,
E, bu kadar. Evet, yedinci kıyafetimiz. <laughs> E, bu değişik bir deneyim o.
daha az olmuş ya.
He?
Daha az olmuş.
Evet, benim için çok değişik bir deneyim.
Daha yirmi dakikam var.
Nasıl? Neden yirmi dakika var?
Daha yirmi dakikam. Bir saatte olmadı.
Bir saat mi olması lazım?
Yani.
Neyse ben dur kapanış yapayım da yani sonra devam edeceksek canlı yayına devam ederiz.
Tamam, al sana bir şey vereyim.
Yani nasıl bir video oldu hiç? Ne o? Bu ne? Ha. Giyin mi? <laughs> e, bu da kocamın şeyi, <laughs> hırkası. Ko- giyin artık diyor. <laughs> bir, bir şey söyleyeyim mi?
on üzerinden on beş mi?
Ben bunu da güzel göstereceğim şimdi. Bak şimdi bak bak.
Kapatmayın diyor Fatma. Fatma nereye kapatmayayım?
He?
Sabahtan beri başımın etini yedi.
Bir saniye nasıl tarz duracak? Bak şimdi bak bak bak. Bu hırka çok güzel duruyor zaten. Sende de aşkım çok yakıştırıyorum sana. Ama bak şimdi ben de böyle hemen kemerle bunu güzel yapacağım bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kıyafette tarz durdu biliyor musun?
Hı. Evet. Şu kollarını kıvırayım birazcık. Ay. O kadar zayıflamışım ki yüzüklerim dönüyor. Aşkım çok zayıfladım. Öleceğim, bir deri bir kemik <laughs> kaldım.
Koronadan aç kaldık.
Aç kaldım. Ne aç kaldım be?
Yardım edin.
Çok yiyoruz. Daha çok yiyoruz.
İ B A N numarası vereyim mi? İstersen.
Ay evet, İ B A N verebilirim. <laughs> İsterseniz.
<laughs>
<laughs> Bence bu da oldu yani. Kocamın şey hırkası da oldu. Fena değil. E, Fresh Models izleyenler varsa onlara da kocaman sevgiler e, yolluyorum.
Yurt dışından bir tasarımcı.
E, evet. Maalesef bütün şu anda karizma gitti.
Umut da el sallıyor.
Gitti. Karizma gitti.
Umut da el sallıyor.
<laughs> Umut.
Umut neredesin? Yayına gel, yayına. Evet. kırk beş dakika.
Bu arada evde dura dura saçlarım uzadı.
Tera kim? Tara Designer.
Aşkım bunu çıkarıyorum artık, piştim.
Türk müsünüz? Bilmiyorum. Birileri yazıyor. Çözemedim.
Al bunu atayım. Hadi aşkım sen seçsene bana bir tane elbise içeriden. Saçma sapan bir şey seçebilirsin. Seninkilerden de getirebilirsin. Şimdi bakalım ne getireceğim. Kendi kıyafetlerinden de getirebilirsin. Direkt üstüme giyeceğim. Vallahi şu an doğaçlama gidiyor artık ne olursa. Artık. Oldu. Battı balık yan gider ya. Gördüler bütün gerçek yüzümüzü. <laughs> Ne getirdim bakayım? <laughs> Aa aşkım bunun altında bir şort güzel olur şimdi ama. <laughs> Bunu ben şimdi giyeceğim. <laughs> Elbiseler nasıl olacak bakalım.
Bak on numara oldu.
Vallahi oldu. Vallahi. <laughs> Ayakkabılar da mükemmel. Bir şey söyleyeyim mi? Spor ayakkabı olsa efsane olacak. Baksana vallahi olacak. Altına spor ayakkabı böyle Adidas'lar falan.
Tarz oldu.
Topuklu ayakkabılar hariç olabilir. Böyle kapanışı böyle yapamam. Ne, ne arıyorsun aşkım? Böyle göstereyim size. Sweatshirt falan. <laughs> Veriyor. Bilmiyorum ne getirecek. Tamamen eğlencesine şu an doğaçlama gidiyor. Bakalım ne gelecek. Aşkım komik bir şey. Bu ne? Allah seni. Bu ne? Aa, hemen bununla da yapacağım bir şey. Gömlek. Evet. Ee, normalde e, erkek arkadaşınızın ya da kocanızın gömleklerini sulara atabilirsiniz. Bir iki tanesini hemen. Neden? Çünkü içine böyle aslında tişörtle altına şortla rahatlıkla giyebiliyorsunuz. Özellikle yaz aylarında bayılıyorum ben şortun üzerine uzun böyle gömleklere. Bunu da hemen altında etek olduğu için şöyle bağlayacağım. Bence böyle de giyilebilir yani işte bak oldu. Niye giyemeyeyim yani? Ne oldu işte bak. Aşkım.
Evet, o da tarz oldu.
<laughs> Farklı bir deneyim oldu benim için. Çok e, nasıl ne çıktı ortaya bilmiyorum. İçinden e, beğendiğim kısımları alıp e, yeni bir video editleyeceğim ve onu koyacağım. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Aşağı yorum olarak yazarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Herkesi kocaman öpüyorum. Bay bay. Herkese yeniden merhaba, ben Nesin. Bugün kıyafet ve elbise deniyorum. Daha doğrusu elbise deneyeceğim. Ee, aynı zamanda bu e, editlemiş, editlemiş olduğum, şu anda izlemiş olduğunuz videonun canlı halinde izleyebileceksiniz. Ee, onu da yukarı bir yere koyarım. Böyle bugün dedim değişiklik olsun, biraz havam değişsin. Hem de birkaç e, takipçi soruyor işte evde deneme, kıyafet deneme yapacak mısın, kombin yapacak mısın? Yani bu kombin değil ama işte hani eğlence olsun, vakit geçirelim diye elbiseleri deneyeceğim. Bakalım hangini beğeneceksiniz. Şimdi, evet şimdi hazırsanız kıyafetleri denemeye başlayalım. Ee, hangi kıyafetten başlayacağım? Ee, nereden başlayacağım? Kırmızıyla başlayacağım. Turuncu kıyafetim olsaydı direkt turuncu giyerdim. Ee, bu aralar bence turuncu çok moda. Hatta turuncu ihtiyacımız var. Bir ninem kıyafeti var burada. <laughs> Böyle uzun, böyle <laughs> e, ama böyle kırmızı olduğu için bunu getirdim. Böyle birazcık heyecan katsın diye. Bir tane daha kırmızı vardı ama onu bir önceki videoda denemiştim. O yüzden şimdi bunu deneyeceğim. Altına da iki tane ayakkabı getirdim. Her hepsini kullanabilmek için hem açık renk hem de siyah renk. Bir tane krem renk bir ayakkabı. Hemen bunları deneyip geleceğim. Ama siz burada tabii ki şu anda yalnız kalacaksınız.
Ninem kıyafetimi giydim. Kırmızı böyle birazcık enerji versin diye giydim. Modeli aslına bakarsanız ben çok beğenmiyorum. Bir kere ya da iki kere giymişimdir. Ama dediğim gibi enerji versin diye giydim. Ee, böyle. Ama böyle çok resmi olmanız gereken yerlerde belki giyebilirsiniz yani. Bu boyda bir elbise benim çok tercihim olmuyor genelde. Çünkü diz altı ya da biraz daha kısa. Bu e, nasıl aldıysam bunu almışım yani. <laughs> Dizlerde almışım. Normalde ya biraz daha kısa seviyorum ya da diz altı seviyorum. İlk giydiğim kıyafet bu oldu. Her ne kadar e, çok fazla beni yansıtmasa da kırmızı enerji verdiği için bunu denedim. İlk bu oldu. Şimdi sırada hangisi var? Şunu giyeceğim. Bu da e, ben bunu kız istememde giymiştim. Böyle hanım hanımcık <laughs> olmak için. E, yani güzel bir kere giydim gerçi. Bir tek kız istememde giydim. Ha bir de bir e, röportajda giymiştim. Bu sene puantiyeler çok fazla. E, bu birazcık daha eski puantiyelerden ama daha büyük puantiyeler var bu sene de. Daha böyle büyük büyük. Ama ben de onu ifade edebilmek için bunu da aracı kullanırım diye düşündüm ve bunu da giyeceğim şimdi. Evet, bakalım bu nasıl olacak. <laughs> Kafalar iyice gitti. <laughs> İkinci kıyafetimiz de bu, böyle uzun diz altı. Hem de ince gösteriyor böyle. Hem hanım hanımcık. Benim o zaman çok hoşuma gitmişti. İkinci olarak denemiş olduğum elbise bu. Bu sene puantiyeler çok fazla var. Ama bu biraz daha küçük puantiyeler, daha büyük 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 e, puantiyeler var bu sene. Tabii artık çok fazla <laughs> kıyafete ilgimiz yok yani. E, bol bol ekmek yapıyoruz, yemek yapıyoruz. Ama e, yine yavaş yavaş böyle sanki yaza doğru inşallah biraz daha elbiselerde <laughs> dikkatimizi çekecektir diye düşünüyorum. E, bundan sonraki elbise de nasıl olsun, hangisini giyeyim? Ee, şunu deneyeceğim, turuncu. Bunu da yazın giyiyordum ben. Aa, kemeri var mı? Ha, kemeri yok zannettim. Yazın giyiyordum. Valla turuncu aslında şu anda elbise alacak olsam gerçekten bol bol turuncu renkli alırım. Dın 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 dın. Değişik bir müzik çıktı. Üçüncü kıyafet de bu, turunculu. Aslına bakarsanız e, biraz önce açık renk ayakkabı giymiştim. Bununla onu giysem daha güzel olurdu. Ama şu anda bunların bileklerini açmak çok zor. E, o yüzden daha fazla bekletmeyeyim canlı yayın dedim ve bunları bıraktım böyle.
Ee, bu yaz bence bol bol turuncuları göreceğiz ve canlı renkleri göreceğiz gibime geliyor. Yani görmeyeceksek de ben yine de tercihimi turuncudan yana yapacağım. Çünkü çok seviyorum. Hatta çiçeğim bile turuncu şu anda. <laughs> Ama yeni aldığım bir şey yok bu aralar. Ama yeni alırsam dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi turuncu renk alacağım yine. Ee, bunu genelde yazın giyiyordum. Tabii ince şu anda mevsimlik değil ama üzerine belki bir mont, e, mont diyorum, ceketle ya da trench coatla falan ya da hırkayla giyebilirsiniz. Altına bot olabilir. Ee, öyle. Sıra geldi hangi elbiseye? Bunu da böyle arkadaşımın şeyinde giymiştim. Ee, nişanında mı giymiştim? Evet, nişanında giymiştim. Çok çok yakın bir arkadaşımın nişanında giymiştim. Böyle sevimli gözükmek istemiştim. Bilmiyorum bakalım sevimli gözüktü mü? Hemen deniyorum bunu da o zaman. Geldi dördüncü kıyafete sıra. Bunu balolar için e, kıza tavsiye edebilirim. Gerçi kısa biraz, yani daha uzun böyle daha asil durabilir belki ama balo olur mu bu sene bilmiyorum tabii. Böyle kalabalık ortamda ne kadar girebiliriz bilmiyorum. Böyle şirin bir elbise olarak almıştım. Böyle. Güzel çiçekli. Bu renkleri seviyorum. Beni açıyor diye düşünüyorum. Güzel bir renk. Birkaç tane daha elbisem var bu renklerde. Hoşuma gidiyor bu renk. Dördüncü kıyafetimiz de bu oldu. Altına açık renk ayakkabıyı tercih ettim bu sefer. Ee, yaz aylarında bu renkleri tercih edebilirsiniz. Ben bunu hatta iki sene falan olmuştu. Ama bence bunu hala giyebilirim. Hiç de öyle modası geçmiş gibi değil. Gayet sevimli bir elbise bence. Sizce nasıl? Demeden önce deneyeceğim üç tane daha elbise var. Ee, toplam yedi elbise denemiş olacağım. Bu kadar. <laughs> Aa, elbise almadan gelmişim. Evet, şimdi bir tane dümdüz siyah elbise deneyeceğim. Aa, bunu deneyeyim bunu. Siyahı denemeden önce. Çünkü ayağımdaki ayakkabılar daha uyumlu olur. E, ondan sonra siyah ve yeşil denerim. Evet, giyip geliyorum. Evet, beşinci kıyafetimiz de açık renk oldu. E, bu kemer olmaz gerçi ama ben sadece görmeniz açısından söyleyeceğim. Bu şekilde açık renk olan elbiselerde, e, hatta gelinliğin bile üzerine böyle takabilirsiniz. Hoşuma gitmişti. Ben de o yüzden şimdi size göstereceğim. Bu kemer olmayabilir şu anda. Ama ben e, görmeniz açısından göstereceğim. Yine de şöyle. Hı. Bence güzel duruyor böyle siyahla. Güzel yani, böyle yapabilirsiniz. Aa, kemer oldu sanki ya. Aşkım nasıl oldu kemer, sen görüyorsun oradan.
Olmuş.
Aa tamam, aşkım olmuş dediyse olmuştur.